Çupu çupu çupu. Şimdi geçiyoruz diğer karakterimize. Rafael'e gördük. Donatello, Rafael, Michelangelo'yu görelim şimdi.
Mondo Notion, dude.
Bunu da beşinci ile yapalım. Neresiymiş bu? King of Spill.
King of the Spill.
Evet. Metrolara iniyoruz. Fareler diyarı. Evet. Bunda mınçıkası var. Bak bunun şey e, artistik hareketleri daha farklı. Demin e, Donatello kabuğun üzerinde yuvarlanıp gidiyordu. Bu parandeler atarak gidiyor. Taklara atarak gidiyor. Oh, yapma. Evet, ana saldırımız bu. Şöyle yapıp şöyle yapabiliyoruz. Yerden saldırı.
Oh, how to juice, bro.
Tabii daha komboların hepsine bakmadım. Bir sürü kombosu var çünkü süper komboları falan var. Şuna bakalım. Bak böyle çeviriyor, sallıyor. Ama bunun için bayağı bir tutmanız lazım. Basılı tutmanız lazım. Bunu biraz daha seri hale getirebilirlermiş aslında.
Bir de özel hareketini görelim. Hmm. Yine mınçıkayı saldırıyor, etrafa savuruyor. Pizza time.
Juice, bro.
Tren çarptı. Trenin üzerine çıkalım dedik, yapamadı.
How to juice, bro.
Evet, böyle fırlatma aksiyonumuz var.
How to juice.
Bu her zaman olmuyor. Otomatik yapıyormuş onu.
Party, dude!
Vay, <laughs> bunun süper şeyi doldurması da komikmiş. Oynuyor böyle. Ayrıca bir de şeyler, L B tuşuna basarsanız co-op'ta birbirlerine çak yapıyorlar böyle karakterler. O da çok hoş olmuş. Evet. Michelangelo'nun da hareketleri böyleydi. İnsan bırakamıyor ki. Gerçekten bağımlılık yapıyor oyun. Hani küçücük bir oyun ama retro özlemimiz oyuna bağlıyor. Evet. Geçelim diğer karakterimize.